Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkmenistan ziyareti dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gündemdeki yeni anayasa tartışmalarına açıklık getiren Erdoğan, sürecin kararlılıkla sürdürüldüğünü ve bu yasama döneminde tamamlanmasının hedeflendiğini söyledi. Yeni anayasa çalışmalarının yalnızca söylem düzeyinde kalmayacağını vurgulayan Erdoğan, hedeflerinin milletin doğrudan sahipleneceği bir metin hazırlamak olduğunu ifade etti. Erdoğan, sivil, özgürlükçü ve kuşatıcı bir anayasa yapmak istiyoruz. Milletimiz de işte benim anayasam desin dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni anayasa vaadinin yalnızca AK Parti'ye değil, geçmiş seçimlerde tüm siyasi partilere ait ortak bir taahhüt olduğunu hatırlattı. Bu nedenle sürecin geniş bir uzlaşıyla yürütülmesi gerektiğini belirterek tüm partileri çalışmalara destek vermeye davet etti. Anayasa çalışmalarında belirli bir takvim açıklamaktan kaçınan Erdoğan, sürecin olgunlaşmasıyla birlikte adım atılacağını dile getirdi. Köhnemiş anayasa anlayışının geride bırakılacağını vurgulayan Erdoğan, bu dönemin yeni anayasanın tamamlanacağı dönem olacağını söyledi.
Ayrıntılı ayrıntıları ortaya çıkacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni anayasa çalışmalarının ertelenmeyeceğini ve bu yasama döneminde sonuçlandırılmasının hedeflendiğini belirtti.